Selam, ben Beyaz Zetsu ve bugün sizlerle birlikte Jujutsu Kaisen'in 265. bölümüne göz atacağız ve sizlere sıradaki bölümler hakkında bazı teoriler paylaşacağım. Video hoşunuza giderse lütfen bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Önceki bölümde hatırlarsanız Yuji sonunda alanını açmıştı ve bir tren istasyonundaydık. Burada Yuji Sukuna'yı şehri gezmeye davet ediyor ve Sukuna'nın bakışlarında bir huzursuzluk olduğunu rahatça anlayabiliyorsunuz. Devamında ise Yuji alanında çocukluğunun geçtiği bazı yerleri ve Sukuna'ya çocukluğunu anlatıyor. Yuji bir çiçek görüyor. Bu çiçeğin Asageo çiçeği olduğunu söylüyor. Sukuna ise karşı çıkıp bu çiçeğin Ajisai olduğunu söylüyor. Sukuna da büyük ihtimal çiçeklerin ismini bilme sebebinin Megumi'nin anılarından dolayı olduğunu söylüyor. Sukuna normalde Yuji'nin bu anılarını da hatırlamalıydı. Ancak Sukuna bu anıların o kadar önemsiz ve değersiz olduğunu söylüyor ki hatırlamıyor bile. Bölümün devamında da garip şekilde bir amca yeğen tarzında balık tutma sahnesi görüyoruz. Sukuna ve Yuji sanki birkaç dakika önce birbirlerini ölümüne dövmemiş gibi şu anda birlikte balık tutuyorlar ve bir çocuk gibi kimin tuttuğu balığın daha büyük olduğunu tartışıyorlar. Bölümün devamında da pek önemli olmayan paneller var. Sukuna ve Yuji ok atma yarışı yapıyorlar ve tabii ki Sukuna okçuluğun nihai dönemleri olan Heian döneminden geldiği için Yuji'yi yeniyor. Bir süre sonra artık Sukuna sıkılmaya başlıyor ve Yuji'ye ne demek istediğini soruyor. Burada Yuji bir konuşma yapmaya başlıyor. Hatırlarsanız Yuji'nin hayat felsefesi serinin başından beri hayattaki rolünü bulmak ve bu rolü tamamladıktan sonra gururlu ve adil bir ölümü istemekti. Ancak Yuji'nin fikirleri bu konuda biraz değişmiş gibi duruyor. Yuji artık hayattaki rolün pek de bir önemli olmadığını düşünüyor. İstersen sadece yemek yersin, oturursun, uyursun ve yatarsın. Sonrasında ise Yuji bir insanın hayati değerinin bir kişiyi oluşturan anılardan daha küçük olmasına rağmen bu hayati değerin bir yerlerde yüzen anıların parçalarından oluştuğunu söylüyor. Yani kısaca Yuji bir insanın hayatının değerinin küçük ve değersiz gördüğü anılardan bile bir araya gelebileceğini bahsediyor. Yuji devamında sorun bir kişinin nasıl öldüğünde değil, o kişinin hayati değerinin yokmuş gibi davranılması olduğunu ve Sukuna'yı bu yüzden sevmediğini söylüyor. Devamında da Sukuna'ya kendi haricinde değersiz gördüğü diğer insanlar hakkında ne düşündüğünü soruyor. Sukuna ise basitçe onlar hakkında hiçbir şey hissetmiyorum cevabını veriyor. Sukuna'nın bu cevabı verme sebebi oldukça basit çünkü kendisi zaten saf bencillikten oluşuyor. Yuji'nin tam tersi yani. Yuji açıklamalarını yaptıktan sonra Sukuna onu umursamayışını fark ediyor ve başarısız olduğunu itiraf ediyor. Sukuna bir süre neden benimle konuşup beni ikna etmeye çalışıyor düşüncesiyle baş başa kalıyor. Sukuna sanki Yuji onu öldürmek üzereyken son kez kendini ikna ettirmeye çalışıyor gibi hissediyor. Devamında da Yuji'ye sen bana acıyıp bana insaf göstermeye mi çalışıyorsun diyor. Sonrasında da koca bir Buda heykeli görüyoruz. Yuji'nin gözleri birden oldukça düşmancıl ve sinirli bir şekilde bürünüyor. Yuji Sukuna'ya evet Sukuna bu doğru, seni öldürme yeteneğim var. Megumi'yi serbest bırak, eğer Megumi'yi serbest bırakıp benim bedenime geri dönersen senin hayatını bağışlayacağım diyor.
Sukuna da inanılmaz sinirlenip "Velet, sadece seni parçalara ayırmakla <laughs> kalmayacağım, sevdiğin bütün herkesi gözünün önünde paramparça edeceğim" diyor ve bölüm bitiyor. Bu bölümde belki bazılarınız savaş ve aksiyon beklemiş olabilir. Ancak ben hemen hemen bölümün bu tarz bir şey olacağını zaten biliyordum. Yuji'nin dediklerine bakılırsa Megumi hala Sukuna'nın bedeninde ve Yuji Megumi'yi kurtarmak istiyor. Yuji Sukuna'yı şu an öldürebilir ancak Megumi'yi kurtarmak istediği için Sukuna'yı öldürmüyor ve eskisi gibi kendi bedenine davet ediyor. Aksi takdirde Sukuna'yı öldüreceğini söylüyor. Bu büyük ihtimal sadece bir blöf. Yuji'nin Sukuna ile beraber Megumi'yi de öldüreceğini sanmıyorum. Zaten bu yüzden Sukuna'ya kendi bedenine girme teklifini yapıyor. Yuji'nin bu teklifi yapma sebebi büyük ihtimal serinin daha ilk bölümünden planladığı gibi kendiyle beraber Sukuna'yı öldürmek istemesi. Sukuna eğer Yuji'nin bedenine girerse Yuji alanının etkisiyle veya başka bir şekilde kendini feda ederek Sukuna'yı öldürecek. Peki ya Sukuna'nın bu teklife karşı cevabı ne olacak? İşte onu pek kestiremiyorum çünkü mangamızın yazarı Gege her an bir yerlerden ters köşe çıkarabiliyor. Ancak Sukuna'nın şu an yapabileceği pek başka bir şey kalmamış gibi görünüyor. Yuji bu denli kendine güvendiğine göre alanının özelliği büyük ihtimal oldukça güçlü bir şey ve kesin vuruş etkisine sahiptir. Haftaya maalesef ara var bu arada. Sizce 2 hafta sonraki bölümde Sukuna'nın seçimi ne olacak? Yuji ne yapacak ve kendini feda edecek mi? Düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.